Tahtaların arasından kulübeyi kontrol etmek istedi ve o sırada bir yaratıkla göz göze geldi ve bıçağı yaratığın gözüne sapladı. Adam çok korktuğu için bütün geceyi kulübenin sığınağında geçirdi. Sabah olduğunda etrafı kontrol etmek için dışarı çıktı. Kulübenin çevresi garip ayak izleriyle doluydu. Frank fener görevlisinin yanına gidip onunla konuşmak istedi. Fakat adam onun kafasından su dökerek kovdu. Kulübesine geri dönen fenerin etrafındaki mızraklardan yapıp kulübenin önüne yerleştirdi. Daha sonra da artan odunları kapının önüne koydu, üstüne benzin döktü. Her yeri kapatan adam kulübedeki tüfeği eline alıp nöbet tutmaya başladı. Gece olduğunda deniz fenerinin ışıkları Frank'in kulübesini işaret ediyordu ve yüzlerce yaratık kulübeye doğru geliyordu. Adam birkaç kez ateş etti. Fakat yaratıkların sayısı çok fazlaydı. Üstelik kulübenin içine girmek üzereydiler. Frank eline aldığı meşaleyle kulübenin etrafına döktüğü benzini ateşe verdi. Böylelikle onları korkutup kaçırmayı başardı. Sabah olduğunda ise adayı dolaşıp yaratıkları bulmaya karar verdi.